Mero.
Ha abi.
Ha geldim.
Ya sen onu buraya mı getirdin?
E, nereye götüreceğim?
Ne demek nereye götüreyim? Bizim eve götüreceksin.
Neden?
Ne demek neden abi? Allah Allah, biz kız vermiyoruz mu? Çeyiz düzmeyeceğiz mi? İçini doldurmayacağız mı sandın?
Tabii tabii dolduracağız, dolduracağız. Leyla Hanım bizi hırsızlıkla suçlasın, biz onun cezini de düzeriz.
Abi tam bir kaynana gibisin, farkında mısın? Ya bir tane iyilik yapacağım, elli tane laf ediyorsun ya. Götür şunu hadi. Abi bak bu kutu işinde benim gözüm senin üstünde ha. Ona göre sakın bizden habersiz bir iş yapayım deme abi.
Merak etme sen. Sizden habersiz su bile içmem. Tamam? Bir de bana iş buyuruyor ha.
Bilmiyorum sanki. Tilkisi senin kafanda tilki, tilkileri ben bilmiyorum sanki. Hah. Geldin mi? Ne yaptın? Ya ay ne bu hal? Konuşmadı mı yoksa?
Yok. Konuştu konuştu da hatırlamıyor.
Yapma be.
Ne yapalım yani? Yapacak bir şey yok. Hatırlamasını bekleyeceğiz. Sen gelinliği aldın mı?
Gel bir sen gel. Gel. Gel kız gel gel, ben aldım gelinliği gel. Yatağının üstüne koydum güzel güzel serdim oraya. Ama bak sen artık lütfen üzme kendini. Kızım evleniyorsun, şunun keyfini çıkar, her şey olacağına varır ya. Elbet bir gün konuşacak, elbet hatırlayacak.
Tamam, tamam.
Leyla, sen ağlıyor musun?
Şey, batıl inanç.
Ha?
İyiyim ya.
Evet, şşt.
Biraz duygulandım.
Tamam, tamam. Evet, sakin ol. Sakin. Mutlu olman lazım.
Ağlama, mutlu olman lazım. Ha? Hadi bak bana. Mutlu ol, mutlu olman lazım bak.
Bu ne?
Ha şey, e, evlilik sözleşmesi.
Ee, anlamadım. Ne bu? Bir daha söyler misin?
E, evlilik sözleşmesi. Yani şöyle yanlış anlama. Hem siz seni hem çocukları koruyan bir şey.
Öyle mi?
Evet, bak ben imzaladım. Sen de imzalarsan hallolmuş olur.
Benim ya da çocukların iyiliğiymiş gibi gelmedi. Bu sanki bana güvenmediğin içinmiş gibi.
Güvenle hiçbir alakası yok Leyla. Oku istersen istediğin şeyi de değiştirebilirsin. Yani sen nasıl istiyorsan öyle olur.
Ben neyini okuyacağım? Sonuçta, sonuçta ben kimim ki? Yani ben olsam ben de kendime güvenmem. Kimim ki ben senin evleneceğin kadınım? Al.
Öyle bir şey değil.
Al okumadan imzaladım. Ama evlenmeyeceğim. Evlenmekten vazgeçtim, tamam mı?
Leyla.
Al ben, ben kimim? Al bunu da. Belki bir kere daha atmak istersin imza.
Leyla saçmalıyorsun. Bir dakika. Allah Allah. Leyla bir durur musun?